Bana bir bakar mısın abi? Yerler gübre mi ya?
Şöyle ışıldamasını gö- göstersek.
Alttan üstten.
Bak şöyle, şöyle yapalım.
Şu,
Bir dakika.
bu güneş olsa var ya bu üst... Yok. Yani çok aşırı bastırmıyorum, görüyorsunuz hiç. Fındıklıkta ot biçiyordum. Bir taşın parıldadığını gördüm. Almak istedim. Biraz sıcaktı. Soğumasını bekledim. Biraz su döktüm. Ve aldım eve getirdim. Ve evde de biraz inceledim. Tekrar yıkadım evde. Biraz çamur da düştüğü taraf, düştüğü bölge. Biraz da yeri oymuştu. Evde de biraz inceledim. Işık, ışıldamasını gördüm. E, interneti açtım. İşte mermere yazı yazması gerekiyor, gerektiğini söyledi. Mermere yazı yazıyordu kahverengi bir şekilde. Ee, şey diyordu, tükenmez kalemle yazı yazın, yazmaması gerekiyor diyordu. Yazı yazdım, yazmıyordu. Hani ateşe attım, ateşte de yanmadı. Ondan sonra işte şeyim fazlalaştı, göktaşı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
İşte
Ne zaman getirdiniz?
parıldamasından ve ışık saçmasından, ışığa tuttuğumda güneşte çok aşırı bir şekilde parladığını, her tarafının parladığını hissettim.
Hı hı.
Yani gördüm mesela ışık, ışığın altına tuttuğum zaman da aynı şekilde. İşte sokağa çıkma yasağı da olduğundan birkaç gündür öyle durdu. İstanbul'a falan da gidemeyeceğimiz için işte yetkililerin bunu incelemesini istiyorum.
Tezgah mı açalım?
Hava odunları bitirip bitirelim ya. Belime ya çok kaldırıyorum önemli değil. Böyle birden alıyorum ya baltayı. Yorma kendini yavrum, ben odun motoruyla keser odun motoru. Bir tırtır bir şeyim kaldı. Bir saat yener mi? Var, kiraz var, gargem çoğu, anladın mı? Şu karaağaç var.
Şimdi var, şimdi var, çok da çadırda veriyorsun, hiç şey olmuyor. Bir canlı.
Kuruduğu zaman topluyorum, sıra geliyor.
Ya, ya, yanında bu ağaçlarını omuzlarına yanında gider.
Gel gel gel. Dedim ya ben bunu...
Söylemedim. Yani
Kaçta çıkacağım bakayım. <laughs> Televizyona çıkacağız mı? Kaçta çıkacağız? Ayarlayayım ben.
Benim şöyle bir şey var. Düzce Haber Ajansı. Düzce T V'de çıkacak.